Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. <clears throat> Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Kâle Allahu Tebareke ve Teala fi muhkemil kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ati'ullaha ve rasulehu ve la tenaza'u. Sadakallahul azim. Ve netaka rasuluhun nebiyyül habibul kerimul emin. Vel akibetu lil muttaqin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kainatı eşsiz bir şekilde yaratan ve bizlere sayısız nimetler bahşeden, alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye hamd ve senalar olsun. Bizlerin vahyi nasıl anlayıp nasıl yaşayacağımızı göstermek için gönderilen, kendisine tabi olunmadıkça cennetin imkansız olduğu peygamberlerin sonuncusu Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına ve ona tabi olan bütün müminlere salat ve selam olsun. Rabbim dilimizi yalan ve yanlıştan muhafaza buyursun. Geçen hafta Allah Azze ve Celle'nin sabredenlerle beraber olduğunu, yardımın ve zaferin de Allah'ın beraber olduğu o kullara ulaştığını ifade etmeye çalışmıştık. Bu hafta özellikle Allah Azze ve Celle'nin yardımının ve zaferinin gelmesi için önemli bir adımı gündeme getireceğiz. Yine Allah Azze ve Celle'nin bizimle beraber olması, bizimle beraber olmasıyla beraber yardımının ve zaferinin gelmesine çok önemli bir sebep olan ve aynı zamanda Allah'ın yardımının, zaferin bizden alınmasına, gücümüzün, kuvvetimizin kaybolmasına sebep olup ve Allah Azze ve Celle'nin bizlere olan beraberliğinin de, yani yardımın, zaferin gelmesine engel olan bir beraberliğin de mahrum olunması söz konusudur. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede, Enfal suresi 46. ayet-i kerimede mealen Allah'a ve Resulüne itaat edin. Birbirinizle didişmeyin. Sonra içinize korku düşer ve gücünüz, kuvvetiniz elden gider. Sabırlı olun, Allah sabredenlerle beraberdir.
Özellikle Fahrettin Razi rahmetullahi aleyh bu ayet-i kerimeyi tefsir ederken bu birlikte oluşun, yani ayrılmamanın, müminlerin bir arada olmasının, birlik olmasının Allah Azze ve Celle'nin yardımı ve nusreti olduğunda hiçbir şüphe yoktur. Yani insanların bu birlik olmasında, Allah'ın birlik olmasını istemesindeki murat, Allah'ın yardımının ve zaferinin gelmesinde saklıdır. Çünkü Allah Azze ve Celle mümin kullarını yardımsız bırakmak istemez. Onları zafere ulaştırmak ister ama onların bunu elde edebilmesi için ayrılmamaları ve özellikle birbirlerine düşmemeleri gerekmektedir. Çünkü düşman müminleri zayıflatmak için mücadele etmektedir. Şeytan müminlerin kalplerine vesveseler vererek onları birbirlerine karşı kışkırtmaktadır. Düşman ordusu da bunu başarırsa müminleri yenmesi çok daha kolay olacaktır. O yüzden şeytani oyunlara ve özellikle düşmana, İslam düşmanlarına karşı çok dikkatli olduğumuz gibi kendi mantık, kendi akıl, düşünce ve fikirlerimize de çok çok dikkat etmek zorundayız. Ayet-i kerimenin öncesinde birbirinize didişmeyin bölümünden önce ve eti'ullaha ve rasulehu buyurulmaktadır. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Allah'a ve Resulüne itaat edildiği müddetçe müminlerin ayrılması, ayrışması mümkün değil. Yeter ki Allah'a ve Resulüne itaat açısından herkes birleşsin. Kişi kendi düşünceleri, fikirleri daha mantıklı, daha olgun görülebilir. Kendisi bu düşüncelerini, fikirlerini mantıklı gördükçe karşı tarafın söylediği sözler ne kadar vahye de dayansa mantık çerçevesinde değerlendirdiği için kabul etmeyip müminlerin bu noktada aralarında bir anlaşmazlık çıkması söz konusudur. Sonuçta her iki taraf da vahyi desteklemesine rağmen bir taraf Allah'a ve Resulüne itaat çerçevesinde hareket ederken bir diğer taraf bazı meselelerde mantık çerçevesini gündeme getirmiştir. Şunun hiçbir zaman unutulmaması gerekiyor ki ayetin indiği dönem ve topluluk Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin olduğu bir topluluktu.
O an peygamber aralarında olduğu için peygamberin sözüne itaat bu noktada çekişmenin azalmasına veya da olmamasına sebep olurken çekişmeyi engelleyen çok önemli bir etkendi. O yüzden müminlerin birbirlerine dalaşması, birbirlerine fikir ayrılığına düşmesi yerine olayı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sunup doğruyu alıp bu şekilde hareket etmeleri onlara bu noktada daha güçlü, daha kuvvetli olmalarına Allah Azze ve Celle yardımının onlara mazhar olmasına sebep olmaktaydı. Burada özellikle bizlerin alması gereken en önemli ders, bugün peygamber yok. Yalnız peygamberin yolu, metodu, çizgisi mevcuttur. Peygamberin yolunda giden, metodundan sapmayan, çizgisinden ayrılmayan nice alimler vardır. Ve İslam ordusu müteşekkil olduktan sonra ordunun başında kim olursa olsun Allah'a, Resulüne ve sizden, yani Allah'ın ve Resulünün yolundan çıkmadığı müddetçe, itaatten ayrılmadığı müddetçe o kişi itaat edilmek ve bu şekilde yine müminlerin birbirine karşı çekişmeden, ihtilaftan ayrılması için çok önemli bir etkendir. Bizler hayatımızda en son hangi meselemizi Allah Azze ve Celle'nin hükmüne başvurarak çözdük, düşünülmesi gereken bir meseledir. Çünkü müminlerin özellikle birbirine karşı fikir, düşünce, yaşantı, ahlak, din olarak bile ayrıldığını görmekteyiz. Herkes kendine mümin demekle beraber fikirlerde olan ayrışma zamanla dinlerde ayrışmaya götürdü. İkisi de müminim diyor, ikisi de Kur'an diyor, ikisi de sünnet diyor ama ikisi de farklı bir din yaşıyor. İnanç esasları ayrı, amelleri farklı, böyle bir din yaşıyor. Ortak yönler olsa da farklılaşan yönler de gündeme gelmiş oluyor. İşte böyle bir durumda İslam düşmanlarının, özellikle küffarın Müslümanları ezmesi, sömürmesi ve onların sırtında geçinmesi çok daha normal bir durum olarak karşımıza çıkıyor ki Rabbim müminleri, bizleri inşallah böyle bir durumdan en kısa sürede kurtulmayı nasip etsin. Çözüm bellidir, yol bellidir, metot bellidir. Allah Azze ve Celle'nin bu noktada bizlere sunmuş olduğu çok önemli bir yol ki Allah Azze ve Celle'nin dini açısından sen nerede bir mümin görürsen gör.
Dünyanın neresinde karşılaşsan karşılaş, kalbinde ona karşı bir sevgi olsun. Aranızda birbirinizden ayrışacak, birbirinize darılacak, birbirinize küsecek noktalardan uzaklaşmaya çalışalım. Birbirimize karşı sabırlı olmaya çalışalım. Müminler şeytanla, nefisle ve imtihanlarla imtihan olduğu gibi, bela ve musibetlerle imtihan olduğu gibi maalesef bazen müminler müminlerle de imtihan olunmaktadır. Müminin mümin kardeşine sabretmesi gerekiyor. Müminin mümine yönelik sabretmesi, özellikle dikkat edin, eğer müminler müminlere karşı çok hatasız olsaydı bu sahabe-i kiram, Allah Azze ve Celle hepsinden razı olsun, özellikle Ulbe bin Zeyd'in onurunu infak eden sahabe, müminler onun onurunu incitecek bazı sözler söylemişler. Savaşta infak edecek hiçbir şey bulamayınca ben Müslümanlara hakkımı, onurumu infak ediyorum demiştir. Yine Sad bin Ebu Vakkas olduğu rivayet ediliyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cennetlik olan birini görmek isteyen birazdan içeri girecek kişiye baksın diyor. Sad bin Ebu Vakkas içeri giriyor. Ertesi gün aynı söz söyleniyor. Yine Sad bin Ebu Vakkas içeri giriyor. Ertesi gün yine aynı söz söyleniyor. Sad bin Ebu Vakkas içeri giriyor. İçeride oturan Amr, Abdullah İbni Amr olması lazım. Bu olayı görünce Sad bin Ebu Vakkas'a yanına gidiyor. Diyor ki ben sizde 3 gün misafir kalabilir miyim? Kabul ediyor. 3 gün evinde kalıyor. Gece bakıyor, bekliyor, uyumuyor. Acaba Sad bin Ebu Vakkas ne yapıyor da Allah Azze ve Celle'nin Resulü onu cennetlik olarak yad ediyor. Ne yapıyor bu? Geceleri nasıl bir ibadet? Gündüzleri görüyoruz az çok ama geceleri ne yapıyor bu? Bizden farklı bir şeyler yapıyor. Sad bin Ebu Vakkas'ın gece uyuduğunu, sabah namazı vaktinde kalkıp namazı kıldığını görüyor. İkinci gün bekliyor, ikinci günde aynı şekilde. Üçüncü gün bekliyor, üçüncü günde aynı şekilde olay gerçekleşince Sad bin Ebu Vakkas'ın yanına yaklaşıyor. Diyor ki senin için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir şey söylemişti. Allah aşkına diyor. Bana söyler misin sendeki bu özelliğe kazanmana sebep olan amel nedir diyor. O bende böyle bir şey yok diyor. Ve daha sonrasında Abdullah İbni uzaklaşınca onu tekrar çağırıyor. Diyor gel diyor. O an aklına gelen şunu söylüyor. Ben diyor müminlere karşı kalbimde hiçbir zaman haset ve kin beslemedim diyor.
Yani müminlerin müminlere karşı kalbinde özellikle nefret, suizan ve buna benzer kötü ameller, durumlar gündeme geldikçe Allah Azze ve Celle müminlerin kuvvetini alıyor. Çok önemli bir nokta beyan edeceğiz ki müminlerin müminlere dua etmesi aslında çok müthiş bir silahtır. O kadar büyük bir nimettir ki yeter ki müminler bunu değerlendirebilsinler. Müminlerin birbirlerine karşı bu silahları çok iyi kullanmaları lazım. Nasıl bir silah bu? Bir, Allah Azze ve Celle'nin yardımını, Allah'ın zaferini elde etmek için sadece savaşta değil, normal yaşantıda da Allah'ın yardımına ve zaferine ihtiyacımız var. <coughs> Burada özellikle şunu beyan etmek istiyorum ki müminlerin biri birisine dua etse zaten her melek bir mislinde ona ver diyerek o dua kendisine dönüyor. Kişinin kendisi için ettiği duadan daha çok başkasının onun için ettiği dua daha eftal oluyor. Ve özellikle şeytan aleyhilelerin vesvesesi ve yaşadığımız bazı olaylar müminlerin bazı gafletleri dolayısıyla bir müminin olumsuz yönlerini gördüğümüz zaman bu ne biçim mümin, bu nasıl insan demek yerine Rabbim onun hatasını görmesini ve düzeltmesini nasip eyle. Bize de göremediğimiz hatalar varsa bize de bunu nasip eyle diyerek mümin kardeşine her gören mümin dua etseydi emin olun bu kalplerdeki kötülük, haset, kin çoktan kaybolup giderdi. En azından bugünlerde bu hale kadar gelmezdi. <clears throat> Evet, Allah Azze ve Celle'nin yardımı ve zaferi özellikle savaş alanlarında müminlerin Allah'a ve Resulüne itaat etmek ve bundan dolayı hiçbir çelişkiye düşmemek, yani Müslümanlarla, müminlerle ayrışmamak gerektiğini çok iyi anlatmaktadır. Bununla alakalı bir olay gündeme gelmişti, şahit olduğum. Birkaç mümin oturuyor, etrafında birkaç misafir gelmişler. Diğer insanlar sigara kullanıyorlar. Birileri diğerlerine laf söylüyor. Olay büyümeye başladı, tartışmaya başladılar. Tartışma biraz daha sesler yükseldi. Dedim, siz az önce beraberdiniz, birbirinize hoş geldin diyordunuz. <clears throat> Birbirinizi seviyordunuz, birbirinize kucaklaşıyordunuz.
Hakkında ne Kur'an'da ne de sünnette kat'i bir nas olmayan bir mesele için sadece mezhep alimlerinin bu konuda bazı içtihatları vardır. Yine bu içtihatların da sonucunda tenzihen mekruh veya da mübah gibi sonuçlar çıkmış olmasına rağmen sizin şu tartıştığınız mesele Allah Azze ve Celle'nin müminler ayrılmayın, birbirinize karşı çekişmeyin, gücünüz kuvvetiniz gider. Bu ayetteki farz olan bir ameli terk etmenize sebep oluyorken, bugün siz dışarı çıksaydınız, buradan ayrıldığınızda yeni tanışmıştınız, yolda birbirinizi gördüğünüz zaman selam verip, selam bir duadır, bunu unutmayın. Birbirinize selamla, duayla başlıyorsunuz aynı zamanda. Ve birbirinizi hayırla yad etmek varken, birbirlerinize güzel dualar ederek ayrılmak varken, şu andan sonra siz dışarı çıkınca birbirinize öfke ve nefretle bakıp belki birbirinize beddua bile edeceksiniz. Tartıştığınız meseleye bakın. Evet, müminlerin özellikle tartıştığı meseleler itikadi bir mesele olması lazım ya da farz olan bir mesele olması lazım. Çünkü burada yani ayrışmaya sebep olacak bir mesele açısından söylüyoruz. Ayrışmaya sebep. Çünkü burada bir farz var. Sünnet dolayısıyla ayrışmamak gerekiyor. O şöyle yapıyor sünneti, bu böyle yapıyor. Yani bu noktada inanç, itikat noktasında herkes müminliğini koruyorsa ayrışmamak için gayret ki güzel bir şekilde uyardın, yok önüne bak. Düzelmesi için dua et. Bundan dolayı ayrışma. Allah Azze ve Celle bizleri özellikle Allah'ın yardımına, zafere erebilmek için müminlerin birbirine karşı çekişmeden, Allah'a ve Resulüne itaat ederek, ayrılığa düşmeden, sabırlı olup ve sonuna kadar mücadele edebilmeyi hepimize nasip etsin. Biz müminlerle çekişmeden ve onlara karşı içimizde kötü bir niyet, kötü bir düşünce beslemeden mücadele ettiğimiz müddetçe Allah Azze ve Celle'nin bizimle beraber olduğunu ayet-i kerime zaten dile getiriyordu. Allah'a ve Resulüne itaat edin ve birbirinize didişmeyin. Sonra içinize korku düşer ve kuvvetiniz elden gider. Sabırlı olun çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. Evet, müminlerin birbirine karşı çekişmeme açısından gerek savaş ortamında gerek barış ortamında müminlerin kendi aralarında özellikle her türlü bu seviyeyi koruması gerekmektedir. Çünkü sadece savaşta düşmanla karşı karşıya değildir müminler. Aynı zamanda büyük bir düşman olan şeytanla ve nefiste de devamlı mücadele etmektedirler.
Özellikle şeytana karşı güçlü olabilmek, zaferi elde edebilmenin yolu vahye göre hareket etmektir. Allah'a ve Resulüne itaat etmektir. O da zandan sakınmak, özellikle suizandan kendimizi korumak gerekmektedir. Alimlerin çok güzel bir sözü var. Suizan besleyip isabet etmektense hüsnü zan besleyip isabet edememek daha eftaldir, daha iyidir. Rabbim bizleri inşallah müminlere karşı merhametli, şefkatli olan ve birbirimize devamlı duacı olan insanlardan, müminlerden eylesin. Allah Azze ve Celle yar ve yardımcımız olsun. Rabbim günahlarımızı bağışlasın, eksiklerimizi, kusurlarımızı örtsün, rızasından bizi ayırmasın inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.